Son anda! Son anda! Defans! İsmail'le çıkartıyor. Ferdi kullanacak köşe vuruşunu. Gol bekliyoruz. İşte Karşıyakalı taraftarlar. Ferdi kullanacak. Ferdi'nin ortası ceza alacağız. Kafa vuruşu out. Sefa. Hay Sefa. Sefa çok zayıf. Kaleci yerinde mi diye şöyle bir baktı Sefa. Ve gol! Ve gol! Ve gol! Nihayet! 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 İşte işte Karşıyakalı taraftarların sevinci. İşte gol! İşte gol! Golü bulduk! Golü bulduk! İşte Karşıyakalılar. Coşkuları. Şimdi bir sıfır öndeyiz. Gerçekten tribünlerden güzel manzaralar. Devre arası Karşıyakalı taraftarlar. bir sıfır, evet. İşte Karşıyakalılar. yediden yetmiş yediye güzel görüntüler. Alsancak Stadyumundan. Evet. İşte Karşıyakalılar. Artık ikinci yarıda başladı. İşte Karşıyakalı taraftarlar. Atak da devam ediyor. İsmail'le çıkıyor. Ergele Velimeşe. Serbest vuruş. İşte, işte ikinci gol İshak'la geliyor. İşte Karşıyakalı taraftarların sevinci. İşte gerçekten coşkuları ikinci gol geldi. Karşıyakalılar sevinç içerisinde. İşte Karşıyakalı taraftarlar. İkinci gol geldi. İşte güzel görüntüler Alsancak Stadyumundan.
iki sıfır.
Sallasana mendilini.
Bir free kick. İşte Karşıyakalı taraftarlar.
Şöyle Maçkolik'ten bildirim geldi gol. Maçkolik'ten bildirim geldi gol.
Evet, üçüncü gol şansımız. İşte Karşıyakalı taraftarlar. İshak topun gerisindeki futbolcumuz. Haydi İshak.
Olacak bu gece kafamız.
İkinci golü atan futbolcumuz İshak. Haydi İshak. İşaret geliyor. Vuruş ve gol! Direkten dönüyor. Direkten dönüyor. Vuruş yapan Erdi. Pozisyonu ceza sahası. Bir karambol. Gol! İşte üçüncü gol. İşte üçüncü gol. İşte üçüncü gol. Üçüncü golün coşkusu. İşte. İşte Karşıyakalı taraftarlar.
Cansu Şerif.
Tribünlerden ilginç taraftar manzaraları. Sefa orta! Son anda kaleci bir köşe vuruşu daha. Dördüncü golü her an yakalayabiliriz. İşte Karşıyakalı taraftarlar.
Kameralarımıza böyle yansıyor. Karşıyakalılar. Orta vuruş. Gol mü? Gol mü? Dışarıya gidiyor. Sefa. Haydi Sefa. Sefa cezalar içerisinde çıkartıyor şut durumu. Şut dışarıya. Erdi. İşte Karşıyakalı taraftarlar. Bir gol daha. Gollerin arkası arkası kesilmiyor. İşte Karşıyakalı taraftarlar. Dördüncü gol. Böyle kutlanıyor. Gol.